Bundan böyle babamdan korkmana hiç gerek yok, unutma. Sence de bazı şeyleri sorgulamanın zamanı gelmedi mi?
Anjali'ye bir ders vermem gerekiyor. Yaptıkları cezasız kalmamalı. İpin arkasındasın ve sakın unutma. Sen şu anda sadece Anjali'sin, benim eşim değilsin.
Shlok, önemli değil, bana bırak, ben yaparım.
Gidip kendi işine bakar mısın rica etsem?
Tanrım, olamaz, o ne yapıyor böyle?
Senin yüzünden, yaptıkların yüzünden bu evde bir ölüden farkım yoktu. Ama Ashta küçük şeylerle mutlu olmayı öğretti.
Kapat o pis çeneni.
Sadece gerçeği söylüyorum. Gerçekler her zaman can yakar. Bundan sonra her şey farklı olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.